Günaydın. Nasılsınız tatlışlar? Bugün normalde çekmediğim tarzda bir video çekeceğim. Biz en sonki videomda şey demiştim. Hani biz moleküler biyoloji genetik seçtik ama bu alanda çalışan birinin bir gününün nasıl geçtiği hakkında en ufak bir fikrimiz yoktu yani. Girdikten sonra tesadüfen ben çok keyif aldım falan demiştim. Bunu size dediniz ki böyle bir video çek. Ben de bugün moleküler biyoloji ve genetik bir doktor öğrencisinin bir günü nasıl geçiyor o tarz bir video çekeceğim. Vlog vlog işte ne saçma neyse. Ama şunu söylemem lazım. Bu ay saçım başım da yeni uyandım <laughs> biraz. Bu normal rutinimden çok farklı bir rutindeyim şu an. Birincisinin sebebi Covid olması. Diğeri de şu an hani zaten Christmas dönemindeyiz. Bir de yaz tatili geliyor burada. O yüzden Ocak Şubat ayı bir tık daha sakin geçiyor genelde burada. Normalde 27 Aralık bugün ben İstanbul'a varmış olurum. Hep 25'inde alırım bileti çünkü ucuz olurdu geldi. Ama şu an Covid'den dolayı gelemediğim için yaz tatilimi ben burada kıştayken kullanacağım. Yani İstanbul'a yazın geleceğim. Temmuz gibi umuyorum bir sıkıntı çıkmazsa. O yüzden şu an laba gitmeye devam. Ama nasıl bir rutinimiz var şu an? Normalde atıyorum ben 8.30'da laba giderim. 5-6'ya kadar kalırım eğer farklı bir deneyim yoksa dönerim yani. Ama günümün tamamını laboratuvarda geçiririm. Deneyin olsa da olmasa da yoksa da işte başka işler yaparsın. İlla yapılacak bir şey bulunur labda yani. Makale okursun, yazmaya devam edersin falan. Ama şu an Covid olduğu için hani amaç bir tık daha laboratuvara sadece deneyini yapmak için git. Deneyin bittiği an geri dön. Hani geri kalan işte işlerini evde yap yani. Hani okuman gerekenleri, yazman gerekenleri. O yüzden bir de şey var, laboratuvarda şu an aynı anda 3 kişiden fazla kişinin bulunmaması gerekiyor. Dolayısıyla bir kısmımız sabah gidiyoruz, bir kısmımız daha öğleden sonra gidiyoruz. Ben 11'de gidiyorum genelde. Bu arada hani ben 2 haftadır gitmeye başladım. Normalde diğer insanlar gitmeye başlamıştı artık hani böyle düzen, hani sabah öğle yaparak falan. Ama benim biliyorsunuz sağlık sigortam olmadığı için 9 aydır gidemiyordum. 2 haftada tekrar gitmeye başladım. O yüzden şu anki rutinim genelde hani sabah evdeyim. 11 gibi laboratuvara gidiyorum. İşte kaça kadar kalırsam 3, 4, 5 belli olmuyor. Eğer çok deneyim varsa daha uzun sürebilir. Ama işte ayarlamaya çalışıyoruz. Çok fazla denk gelmemeye insanlarla falan. Bu şekilde. Bir de her şeyi de söyleyeyim. Dediğim gibi genel olarak bir tık daha sakin Ocak, Şubat. Çünkü diğer insanlar şimdi tatillerini kullanacak. Normalde hep ortak çalışmalar falan yapıyoruz. Bir tık daha sakin geçiyor Ocak, Şubat. O yüzden normalden daha az randımanlı bir rutin göreceksiniz bugün. Ama başlayalım. Şu an saat 9 falan. Ben şeyi çok severim, sabah rutinim. Hani sabah 7'de kalkarım. İşte hani o kahveni hazırla, kahvaltını hazırla, keyifle yap falan filan. <laughs> 2 saatimi alıyor bu. Neyse. Ondan sonra da şimdi yine bir rutinim daha var. İşte sabahları birkaç tane spesifik bilim makale sitesi ve haber siteleri var. Onlara bakarım. Hani ne makale çıkmış yeni falan. Özellikle benim alanımdaki sitelere daha çok bakıyorum genelde. Onlara bakacağım. Onları göstereceğim şimdi. Ondan sonra da hazırlanıp 11'de laba gideceğiz.
Şu an çok fazla konuştum çünkü orada bir tık daha konuşmaya utanacağım. Muhtemelen daha çok göstereceğim. O yüzden bu girişi burada yaptım. Hadi görüşürüz. <laughs> Çalışırken sapık olduğum için kendimi izlemeyi seviyorum. Şu an size sevdiğim şeyleri göstereceğim. Siteleri göstereceğim. Birincisi spesifik her zaman bir Nature'ın sitesine bakarım. Burada genelde ilk bir haberlere bakarım ne var ne yok diye. Tamam mı? Onları okurum. Ondan sonra Cell Journal'ının bir sitesi var. Spesifik olarak ekoloji <laughs> mi? <laughs> Ekoloji ve evrimle ilgili. Burada yayınlanan yeni makalelere bakarım. View all articles. Ne var ne yok. Çünkü evrim çalışıyorum biliyorsunuz. Onlara bakmak lazım. Ondan sonra biraz daha bir tık daha <laughs> gevşek olan Science Mag var. Ona da bakın. Görün. Ona bakarım. Neler var, neler yok. Hangi haberler gelmiş. Ne var, ne yok, neyi yok. Sonra yine Cell'in Trends in Microbiology diye yine mikrobiyoloji alanında yayınlanan makaleleri var. Onlara da bakarım yeni ne var diye. İlgimi çekeni okurum. Bir de PLOS ONE'a ara ara bakarım. Çok bakmıyorum. Frontiers'a da bakıyorum bazen. O da Frontiers diye bir journal. Burada da işte yeni makalelere falan. Sabahımın böyle 1-2 saatini bu şekilde hani ay böyle nasıl çekeceğim? Kendi direkt spesifik olarak benimle ilgili olmayan ama hani ortamda ne var ne yok anlamak için, yeni çıkan şeylere bakmak için 1-2 saat bunları okurum genelde. Böyle. Ondan sonra da laba gidiyoruz tatlışlar.
Şu an işe gidiyorum bisikletle. Oraya gidince görüşürüz. Nefes alamıyorum ama laba giriş yapacağım. Hola. Hola.
Hola, Dilana.
Buenos días, Tito.
¿Cómo estás?
¿Quieres saludar mi canal de YouTube?
Hola, ¿qué tal?
<laughs> Eso es Tito. Muy bacán. <laughs> Muy bien, ¿y tú?
¿Cómo estás, Dilana? ¿Cómo estuvo tu Navidad?
Ah, nada mal.
Hello. Abi çok şu an normal enerjimi göreceksiniz çünkü utandım biraz. Türkçe falan da konuşuyorum ya. Şimdi geldim. Ufak çapta başlayacağız. <laughs> Burada geldiğim gibi temizliğe başladım çünkü klima su akıtıyormuş abi. Neyse. Konumuza geçelim. Şimdi bugün neyle başlayacağım biliyor musunuz? İki tane şeyim var. Bakterim. İkisi aynı bakteri. Sadece farklı yerinde. Biri sülfürde, biri başka. Bunları ben cuma büyütmek için koymuştum etüve. Bugün büyüdüler mi büyümediler mi diye bakacağım. Ona göre de bugün deneye başlayacağım. Eğer büyüdülerse deneye başlayabilirim. Şimdi genelde atıyorum ben E. coli'yle falan çalışırken onlar çok çabuk büyüyor, çok hızlı büyüyor. Atıyorum bu akşam koyuyorsun, yarına büyümüş oluyor. Dolayısıyla çok fazla deney yapabiliyorsun kısa sürelerde yani. Ama bizim bakterilerimiz bir tık nazlı. Dolayısıyla büyümeleri 5-6 gün falan alıyor, 7 gün alıyor yani.
O yüzden biraz yavaş ilerliyor deneylerde, her şeyde. Bakalım büyümüşler mi? Birazdan mikroskopta bakacağım, göstereceğim de size. Büyümüşlerse deneye başlıyorum.
Abi bir tık gerginim şu an. <laughs> Çünkü kapıyı kapatamıyorum. Dolayısıyla da bir tık utandım konuşmaya. Ama şu an çok basit bir şey yaptığım için sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Gazımızı açtık. Ateşimizi yakıyoruz. <laughs> Bu sefer kendimi yakmıyorum. İnşallah. Durun. Niye gazımız çalışmıyor? Terörist değil. Bunu ağır çekim yapmam daha mantıklıydı tabii. Ama ay hızlı çekim, ben ne yapayım? Şu an yapacağım şey çok basit. Direkt bakterilerimden örnek alıp onlara mikroskopta bakacağım. Dolayısıyla her zaman alkolleniyorum. Dolayısıyla çılgın olacak, aksiyonlu bir şeyimiz çok yok. Bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz. Ama bakalım bakterilerimiz ne kadar büyümüş. Pipetimi alıyorum. Bakteri ile karıştırdım. Bunun içinden örneğimi alıyorum. Temizce bunun içine koyuyorum. Bakalım. Gitmeye gerek yok. Şimdi de şeyde bakacağız. Nedir adı? Bu ne saçma. Hayatımda ilk defa böyle bir video çekiyorum. O yüzden bana şey yapın. Nedir adı? Kızmayın eğer abuk bir video oluyorsa ya da ses mes kötüyse o kadarını da şey yapamayacağım. Sürekli de bakıyorum biri geliyor mu diye. Komik bir video oluyor. Şimdi bakterim bunun içinde. Alıyorum. Şeyimin üstüne koyuyorum. Burada saymamız için özel inşallah konuşacağım. <laughs> Üstünü kapatıyoruz. Haha, göremiyorsunuz. Tabii ki göremezsiniz. Haha. Neyse. Yerleştiriyoruz. Açıyoruz. Işığı açıyoruz. Buna pardon. Düzgün yerleştirebilmek için ağzına kadar giriyorum genelde. Aa, bunu en son kim kullandıysa çok feci kullanmış. Bir dakika. Bunda patır patır büyümüş tatlışkom. Bak minnoş minnoş kımıldıyor bir de. Seni ben yerim. Şimdi size göstereceğim, durun. Ay ben sizi yerim.
Sevmedi bak şeyin. Bunu bize İngiltere'deki ortak çalıştığımız bir hoca bu besiyerini verdi bize. Bunda çok iyi büyüdüğünü iddia etti. Ama bence büyümüyor. Hocanın sözüne karşı ben miyim? Yok, herkes öyle diyor. Bak daha bunlar canlı canlı böyle. Gerçi onunla direkt şey yapamam da. Sayı olarak da çok çok daha katı yani şu an. Şimdi size göstermeye çalışacağım.
Şlaps! Şu an bir anda çok abuk bir başka bir videoya giriş yaptım. Ama şu an bir açıklama yapmam gerekiyor. Şimdi ben bu videoları yaklaşık 3 hafta önce mi falan çektim, tamam mı? O zamandan beri de pek denemedim çünkü çok zorlandım labda çekerken. Birincisi hani şeyden çekiniyorum. İzin almam falan gerekir mi bilmem ne. Bir de abi şey çok sıkıntı. Hani çektiğim yani yaptıklarımı gösteremiyorum tam, o hood'un içine koyamıyorum telefonu, steril falan değil. İşte ne bileyim ayarlayamadım. Ama şu anlık elimde olanları şöyle bir video yapayım dedim. Bakayım hoşunuza gitti mi? Hoşunuza giderse daha fazlasını denerim bunu. Şu an bir de şöyle bir şey var. Şimdi o videoda ben hani 2 tane bakterim var diyorum ya, hani bakacağım sayacağım diye. Şu an ben ondan 50 tane var <laughs> bende. 50 farklı kültürüm var ve 50'si için yapıyorum. Yani o gördüğünüz hani örneği al say işlemini 50 kere yapıyorum günde tam olarak. <laughs> Şu an o yüzden garip bir rutinim var yani. Growth curve diye bir büyüme büyütüyorsun yani ve nasıl büyüyor onu takip ediyorsun. Çok hiç bu kadar da mı <laughs> anlatılmaz? Neyse. Dolayısıyla ben her gün bakterilerimi sayıyorum ne kadar büyümüşler diye o büyüme eğrisini çıkartmak için. Dolayısıyla 50 kere tekrarlıyorum o işlemi. <laughs> Yaklaşık 4 saat falan sürüyor. Aa, boğazıma kaçtı tüküreyim. Bu şekilde genel anlamda hani günüm böyle geçiyor. Sabah okuma yapıyorum, bir şeyler yazıyorum. Gün içinde de işte laba gidiyorum 4-5 saat dediğim gibi koronadan dolayı işte deneylerimi pata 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 yapıp eve geliyorum. Evde işte okumaya zarta zorta devam. Dediğim gibi eğer hoşunuza gittiyse daha düzgün en başından beri hani böyle hızlandırmalı değil de koyarım anlata anlata yavaş da çekmeye çalışırım izin alıp. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz karışık oldu ama bakalım.